Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika size bir armut reçelim var. 2 kilo armudu yıkadım, kaseye ilave ettim. Şimdi küçük küçük doğrayacağım. Kabuğunu soymayacağım. Kabuğu ince de bahçemde topladım. Şimdi şerbetini hazırlamaya geçiyorum. 2 kilo toz şeker, 4 su bardağı su. Önce onu kaynatacağım. Ara ara karıştıracağım. Şerbetini kaynaya kadar. Böyle kıvamına bakın. Şu şekilde. Kıvamı tuttuğuna kadar ara ara karıştıracağım. 1 kilo armudum var. Küçük küçük doğradım. Çekirdeği de içine ilave ettim. Rengini versin diye. Kabuğunu soymadı, vitamini gitmesin diye. İyice yıkayın. Yumuşak oluyor sonra da. Bakın. 20 dakika şerbetini kaynattı. 15 dakikada armudumu içine böyle kaynattım. Kıvamı olmuştu. Bakın. Çok güzel. İhmal etmeyin. 2 yemek kaşığı da limon suyu da ilave ettim. Biraz kaseye koyayım, sizinle göstermek istedim. Bakın daha sıcaktı. Kıvamı şu şekilde. Soğuduğu zaman daha güzel olur, daha kıvamı lezzetli olur. Deneyin. Çekirdeği rengini vermiş. Bakın. Güzeldi. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.